Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle köydeyim, yani ben kendi köyümü tanıtacağım. Kısaca tanıtmaya çalışacağım. E, direkt hemen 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 başlayalım. Sizi bekletmek istemiyorum. Şöyle bir kulübe var. Sonra şöyle gezdireyim bir. Şu, şu şey çok güzel şurası. Ben orayı çok beğeniyorum. Her geldiğimde oraya bakmadan gitmem ben. Hemen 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 koşarak amcamların oraya gidelim. Çünkü bir böcek geçti yanımdan. Evet. Şöyle şu kapıdan içeriye gireceğiz. Şuradan size manzarayı göstereyim. Şöyle manzara. <laughs> Gece daha güzel oluyor. Şey, içeriye girelim. <laughs> Yengem ne yapıyorsun yenge?
Yengem biber kızartıyorum.
<laughs>
Börek yapacağım. Malzememiz hazır. Şimdi çay içeceğiz. Tamam mı?
Ne var burada?
Dolmamız var.
Bu dolma da çok güzel yalnız.
Yiyebilirsin. Afiyet olsun.
<laughs> Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.